Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Kayalar A V M'ye geldim. Buraya böyle farklı türler de gelmiş. Size onları da göstermek istiyorum. Bakın setosalar gelmiş buraya. Şöyle görebiliyorsunuz. Bu tür böyle. Fiyatlarını zaten göstermiştim. Pembe aşkın gözyaşı. Bu da perforat arkadaşlar. Pembe oluyor. Verigata olanı. Şöyle kalın bir prenses çamı. Kaktüsler şöyle karışık göstereceğim. Onar lira, beş buçukluk saksılarda. Dışarıda da leş kaktüsleri gelmiş. Onları da göstereceğim. Böyle böyle türler gelmiş yeni yeni. Bunlar on beş lira. Bunlar da on beş lira. Bunlar da on beş lira. Bunlar biraz büyük e, hav-, havortiyalar. Bir de böyle taş kaktüslerden gelmiş. Bunların fiyatı yazmıyorum. Büyük ihtimal bunlar da on beş lira ya da on liradır. Şöyle görüyorsunuz, başka bir bölüme almışlar. Bunlar yetmiş beş liraydı. Bir de size şöyle dışarıdan çekim yapayım. Şuraya arkadaşlar e, Sedum Aurora gelmiş. Şöyle görüyorsunuz. Bir de kamp ateşleri gelmiş. Stahliler. Şunlar marro. Şöyle kaktüsleri göstereyim. Çok güzel böyle bakın. Leş, e, şey bu arkadaşlar. Leopar desenli açan leş kaktüsü.
Burada verigata kaktüsler. Burada da opuntiyalar var. Şu mantar olmuş sanırım. Şunlara bakar mısınız? Değişik kristat mı oluyor bunlar kaktüslerde? Onlar da. Bunlar da değişik kaktüsler. Bir de şöyle şu kenara koymuşlar arkadaşlar. Çiçeklerin e, buradalardı. Onun yerine başka böyle cam tabaklar falan gelmiş. O yüzden bu tarafa almışlar. Burada da aynı türlerden böyle yedek olarak var. Biraz da böyle canlı çiçeklerden göstermek istiyorum. Şöyle hep birlikte ne kadar güzel görünüyorlar. Aloe vera bu boy böyle bol yavrulu on beş lira. Bunlar otuz lira. Yılbaşı çiçekleri on beş liraydı değil mi? Evet, on beş lira. otuz beş lira. Şu melek kanatları yetmiş beş lira. Çok güzel görüyorsunuz burada bakın bunlar yüz yirmi beş, yüz elli. Böyle kocaman deve tabanları var. Çok güzel. Bu da yüz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar yüz lira. Şu iki yüz lira. Çiçeği farklı. Alabilir miyim? Aldım. Bakar mısınız? iki yüz lira fiyatı. Ama çok güzel. Şunun adını biliyordum da unuttum. <laughs> Şu da Anatoryum'da herhalde bu. yüz yirmi beş lira.
Sıklemen. Bakalım. Evet, otuz lira sıklemenler. Bunları otuz liraya indirmişler. Ama çok güzeller. Bayağı büyük. Acaba saksı boyutuna göre mi değişiyor? Yok. Hepsi otuz lira tanesi. Kalonşalar da yirmi beş lira. Burada da yeni gineler var. Bunlar da on beş lira. Çok iyi fiyatı. Bu neydi? Abi bu ne? Bunun adı neydi? Açelya. Açelya. otuz lira. Bunlar da dikenler tacı. yirmi lira ve on beş lira arası değişiyor. Çok güzeller. Bunlar Tayland millisi mi acaba? Böyle güzel güzel arkadaşlar. Şu dua çiçeğini de göstereyim. doksan liraymış. Bir tane kalmış. Bunları göstermiştim. yetmiş beş lira bunlar da. Aslında burada videoyu sonlandırmıştım. Ama değişik bir çiçek görünce arkadaşlar onu da hemen çektim. Bu Atatürk çiçekleri elli lira ve bunlar da otuz beş lira. Evet, şunu lahana gibi bakar mısınız? Fiyatı on beş lira. Çok güzel. Ama sukulent türü mü başka bir şey mi anlayamadım. Böyle rengine bakar mısınız? Çok tatlı, lahana gibi duruyor. Çok beğendim onu ve sizlerle de paylaşmak istedim. Yani ilk defa görüyorum zannediyorum, yani bilmiyorum ama dokundum böyle lahana gibi arkadaşlar. Bu, bu taraftan da biraz bu e, çilli begonyalarda yirmi beş lira. Bu kurdela çiçekleri on beş lira. Ama sağlıkları çok yerindeydi. Çok güzeldi formları falan. Yaprak güzelleri de on beş lira. Böyle gayet güzellerdi. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.